Yayınıma hoş geldiniz. Pakistan'da okul otobüsüne saldırı. Evet, saldırılar var ve terör saldırıları var. Pakistan'ı yıldırmaya çalışıyorlar. Pakistan'ın Belucistan eyaletinde gerçekleşen terör saldırısıyla ilgili Türkiye tabii ki bunu en güçlü şekilde kınadı. Ama şu bir gerçek ki artık sınırda çatışmalar ve karşılıklı salvolar devam ederken Pakistan uçakları sınırda, evet, uçuşlar gerçekleştiriyor. Çocuklara yapılan saldırılar affedilmez. Burada ne yapıyor? İran'la bir oluyor Hindistan. Pakistan'a saldırılar yaparak mesaj veriyor güya. 40 tane çocuğun olduğu bir minibüse saldırdılar. Yani bunu anlıyor musunuz? İntihar saldırısı gerçekleştiriyorlar. Böyle işler yapan bir kuvvet var. Hindistan istihbaratı İran'la beraber ne yapıyor? Bu saldırıyı gerçekleştiriyorlar. Pakistan'dan rahatsız bir İran var. Kimse kimseyi kandırmasın. Burada bu anlaşmalar neticesinde hem Belucistan'ın bir İran, evet İrancı bir devletin ortaya çıkmasını ve bir taraftan da Hindistan'a hizmet etmek isteyen bir İran yapısı var. Böylelikle burada kendi ittifaklarını ortaya koyacaklar. Mesela Hindistan'ın İran'la ilişkisi tek bu terör ve askeri işbirliği mi? Hayır. Bir nevi ticari yollarda Hindistan hep batıya açılım yollarında İran'ı da ön plana çıkarıyor. Şimdi bu haritaya bakarsanız beni çok daha iyi anlayacaksınız. Burada ne var? Burada tabii ki gördüğünüz gibi bir çıkar durumu var. Burada ne var? Burada İran'ı, evet İran'ı burada önceleyen bir durum söz konusu. Hindistan'ın bu yolu, yani Türkiye'yi bypass eden ve Avrupa'ya Akdeniz üzerinden açılım isteyen bir anlayışları var. Bir de Hindistan Türkiye'ye ambargo uygulamış ve turist gelmeyecekmiş. Gelmesin tabii. Şimdi böyle bir durumda tabii ki her şey ortada ve sınırda şu anda yoğun bir gerginlik var. Çünkü baraj kapaklarını kapatacaklarını söyledi Modi. Gene üfürmeye başladı. Evet, üfürmeye başladı. Efendilerinden aldığı destekle. Ne yapıyor? İki büklüm oturuyor ABD karşısında. Ellere pençelere bakın. Efendisinin karşısında. Ne yapıyor? Burada bir saldırı girişimini ve savaşın yeniden büyümesini sağlayacak. Bir damla su vermeyeceğim diyor Pakistan'a bakın. Bu bir savaş nedeni ve hızlı bir savaş nedeni. Zaten sınır boyunda şu anda artık ateşkesin kağıt üzerinde bile kalmayacağını gösteren emareler var. Ve tabii ki edindiğimiz bilgiler sınırdaki hareketlilik, savaş hareketliliği. Bu yapılan saldırı tabii ki devamı gelecek. Sivillere hedef alan ve savaşta aldıkları darbeyi bir nevi unutturmaya çalışan bir durum. Ama buna izin vermeyeceğiz. Bu çocuklar tabii ki şehit oldular. Ama bu yapılan saldırının arkasını Pakistan bırakacak sanmayın. Emin olun bırakamayacak. Çünkü Hindistan burada baş şüpheli ve bundan sonraki olayları tabii ki çok şiddetle görecekler. Pakistan'ı kışkırtıyor. Baraj kapaklarını açmayacağını söylüyor. Yaz gelmiş. Yani savaş olmayacak da ne olacak?
Bir taraftan da terör eylemlerine İran yanlısı Belucistan'la işbirliği yapıp İran-Hindistan istihbaratı eşliğinde karıştırma eylemlerine devam etmekte. Suçlama net. Herkesin gözü tabii ki Yeni Delhi'de. Yeni Delhi ne yaptı? Teröre, evet şu anda sığınmaya başladı. Böyle bir durum olunca insanın içi acıyor. Çünkü Hindistan burada bir hainlik peşinde. Ya şok bir füze saldırısıyla Pakistan'ın nükleer tesislerini hedef almaya çalışacak ya da başka şeyler deneyecek. Daha büyük terör olayları deneyecek. Ama tekrar söylüyorum, Pakistan F-16'lar ve JF-17'leri şu anda sınır hattında yoğun uçuş yaptığı belirtiliyor. Bu da uyarı amaçlı, çünkü suyu açmayacağım diyen Hindistan ancak güçten anlar. Bu yüzden Pakistan bu olayı kimin yaptığını açıkladı. İyi de yaptı. Burada saldırıyı yapanlar belli. Evet, gelişmeleri an be an aktaracağım. Pakistan ve Hindistan savaşı başlıyor. Ve gelişmeleri benimle izlemeye devam edin.